Selam arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Murder Mystery oynuyoruz Roblox'ta. İnşallah Murder çıkarım. Arkadaşlar <laughs> şaka gibi. Direkt yani. Direkt şaka gibi ya. Bu arada chatte küfürler doluyor arkadaşlar. Özür dilerim onun için. İlk önce birini öldürdük. Böyle izleyelim arkadaşlar. Dayak yememek için. Çaktırmayacağım abi. Çaktırırsam bana bir çakarlar silahla. Tamam abi. Telefondan oynadığım için birazcık zor. Bakın birisi geliyor. Öldürmedim bilerekten. Çünkü katil olduğumu herkes görmesin diye. Böyle oynayacağım. Yoksa fazla kasıyor arkadaşlar. Aa, tek yedim. Niye ya? Neyse. Murder olmuştuk iki. Kız rastgele öldürdü ya. Tamam. Neyse tamam sıkıntı yok. En azından bir videoda murder olabilirdik. Bu arada yorumda yazmayı unutmayın. Ne tür videolar çekeyim ya da Murder Mystery'de daha çok çekeyim mi? VLS çekebilirim. VLS 2. Yazarsanız çıkar direkt. Büyük ihtimalle onu çekerim. Gidemiyorum. Bu arada duvara sıkıştım. Girdiğimiz yerden çıkamıyoruz. Çok garip. Hadi ha gayret. Neyse. Şerif ya da Murder çıkmak istiyorum ben ya. Innocent. Neyse az önce Murder çıktığımız için büyük ihtimalle Innocent çıkmamız garip bir şey değildir diye düşünüyorum. Ama kız çok güzel öldürdü bizi. Adamın kafasına çıktım. Aa! Aa! Adam murder çıktı, murder. Hay şansımız ya. Küfür vardı orada, özür dilerim. Neyse bekleyelim maçın bitmesine, geliyorum. Evet arkadaşlar. Birazdan maç başlıyor. Bu arada ses çıkarsa yine özür dilerim. Şu. Bu map.
İnşallah murder veya şerif olurum. Hadi birazdan başlayacak. Bekleyelim. Bu arada kötü kötü şeyler yazıyorlar. Onlara bakmayın. Böyle yürüyelim o zaman. Bakmamak için. Veya ters ters de yürüyebiliriz. Bilmiyorum. Hadi bir şerif. Hadi bir şerifim yok mu? Bu arada ben bakmıyorum. Neye çıktığımızı siz görüyorsunuz. Ben elimi koydum şu an ekrana. Bilmiyorum. Yemin ederim bilmiyorum. Ha, şimdi açtım. 3, 2, 1 saniye tamam. Innocent'im herhalde. Bilmiyorum. Evet, innocent %100 ya. Neyse tamam, saklandık. Hadi bakalım, bıçaklamazlar abi beni. Bıçaklamazlar. Bıçaklamaz las. Konuşmayı unuttum ya. Bıçaklamazlar. Bıçaklamazlar İnşallah. Heh, tamam. Söyleyemedim ya. Heh, şimdi aklıma geldi. Bıçaklamazlar. Öyle değil galiba. Bıçaklamazlar. Neyse. Doğrusunu yorumlara yazın. Karıştırdım arkadaşlar. İnşallah ölmeyiz. Çünkü murder çatır çutur kesiyor herkesi. Şu an 11 kişi kalmış. Evet. Bu maç niye bu kadar kısa sürdü acaba? Bilmiyorum. Üf, kızın bıçağına bakın. Çok güzel. Güzel yani. Mükemmel. Bu arada iyi coin kastım ha. Kutu açabilirim yani. <clears throat> Bu arada katil gene bu kız çıktı. Az önce de bu kız çıkmıştı videoda değilken. Kız beni suyun içinde öldürmüştü diye hatırlıyorum. Şöyle duralım şurada. Bekleyelim maçı. Evet, hala bekliyoruz. Bu arada animasyon alabilirim. Şey animasyonu bakın. Oturma animasyonu. Emot. Yani. Neredeydi? Ha, bu. Az kaldı yani. Innocentis çok güzel. Şuraya saklanacağım. Oturma animasyonu olsa şuraya otururdum. Alacağım ya ben onu. Saklanmak için falan çok işe de yarıyor. O yüzden para kasmalıyım. Para kasmalıyım. Para odasında illaki para vardır. Bir şeylere tıklayalım şöyle. Allah, korktum. Evet, para varmış. 4 tane para. İyi. Burada bekleyelim. Murder falan gelince ben Kapan. Kapanmıyor mu acaba? Ellesene. Ellemeye bilmiyorum, ellenmiyor. Parayı almalıyım. Parayı değiyorum da almıyor. Büyük ihtimalle internette sorun var. Bir dakika düzelteyim ben. Düzelmiş olması lazım. Düzelir şimdi. Kusura bakmayın. İnternet gitti. Arkadaşlar neyse, bugünlük bu kadar olsun. Görüşürüz. Bay bay.